I've got a feeling that I cannot explain. You want something different, but I don't want to change. Slowly but surely, you began to fade. Things were finally changing, and I was not afraid. Now that you're gone, it's like I don't have to pretend. Yeah, it's time to move on. We've reached the bittersweet end.
Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım çalışmalarınız istediğiniz gibi geçiyordur. Ve e, bu arada Instagram hesabımdan arkadaşlar beni takip ederseniz oradan böyle moral, motivasyon videoları paylaşıyorum hikayede. Arada bir. Yani o yüzden oradan beni takip edebilirsiniz. Yani Instagram hesabımın ismi de Ahmet Eren Blog. Bu arada aktif kullanmıyorum arkadaşlar. Sadece ara sıra gönderi, hikaye paylaşıyorum. Orada birbirimize etkileşimde olabiliriz ama şunu da söylemek istiyorum. Aktif kullanmadığımız için tüm mesajlara bakamıyorum. Onun için kusura bakmayın.
Different, but I don't want to change.
Onun dışında arkadaşlar videonun başında her zamanki gibi yirmi tane paragraf sorumu çözdüm. Ve bugün yeni kaynaklarım geldi arkadaşlar. Hepsini tek tek göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten birbirinden güzel kaynaklar. Şimdi istiyorsanız arkadaşlar hangi kaynaklar diye soracaksınızdır büyük ihtimalle. Metin Yayınları'nın seti arkadaşlar. Metin Yayınları'nın setini tercih ettim. Şimdi istiyorsanız e, ben hangi elimde hangi kaynaklar var Metin Yayınları'nın diye sorarsanız coğrafya, şöyle göstereyim. Tek tek içeriğini de göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel. Ben çok beğendim. Tasarımı da güzel. Yani bazı kitaplar var arkadaşlar. Böyle içine çekmiyor siz. Mesela o kadar kötü tasarım oluyor ki yani, yani çözesiniz gelmiyor. Ben bunun tasarımları da çok güzel. İçerideki soru kalitesi de çok güzel. Zaten e, internette bunun hakkında güzel yorumlar görebilirsiniz. Bu coğrafyası var arkadaşlar elimde. E, bunun fen kısmında gelecek. Şöyle göstereyim. Coğrafyası var. E, içeriğini göstereceğim arkadaşlar. Ve bu arada bütün sorular çözümle, yani video çözümleri mevcut. Yani internetten, YouTube'dan veya uygulamasından çözümlerini izleyebilirsiniz. Onun dışında şöyle geometrisi var. E, geometri biliyorsunuz çok önemli arkadaşlar. Yani geometri yani özellikle sayısal için de önemli, eşit ağırlık için de önemli. Yani o on soru sizin sınavdaki sıralamanızı çok fark ettiriyor. O yüzden geometri çözmemiz lazım. Ben elimde bulunan kaynaklar ve yanında bunu yüzde yüz çözeceğim. Zaten videolarda da göreceksiniz arkadaşlar. Ben bunu çözeceğim. E, içeriğini göstereceğim. İçeriği gerçekten çok güzel. Böyle size temelden alıyor, pekiştiriyor ve yeni soruları çözdürüyor bizlere. Bir de paragraf var arkadaşlar. Bu paragrafı da çözeceğim. Şöyle göstereyim Metin Yayınları'nın paragrafı. Şöyle güzel bir kapağı var.
Mesela burada demiş ki öğreniyorum. Klasik tarzda sorular yani. Zaten içeriğini göstereceğim. Yeni tarz sorular pekiştiriyorum. Yani üniversiteliyim karma tarz sorular ve kendini geliştirebileceğiniz sorular fark yaratıyorum adı, baş, adı altında. Güzel sorular var. Burada zaten hocalarımızın resmi var. Yani tasarımı gerçekten hoş. E, hepsi arkadaşlar video çözümü. Bu arada paragraf da video çözümlü. Evet arkadaşlar, hepimizin merak ettiği. Zaten bunu göstereceğim için. Özel, özellikle bunu göstereceğim. Bu da metin yayınlarının. Şöyle göstereyim. Matematiği. Ee, bu da çok güzel. Gerçekten bu içerisi bayağı emek verilmiş. Gerçekten bayağı bir yeni nesil soru var. Zaten içeriğini gösterince anlayacaksınız. Bu var. Bir de arkadaşlar tabii ki de A Y T matematikte aşırı önemli eşit ağırlık için. Ve bunu da çözeceğim ben. Ee, bu da bunu da mutlaka çözeceğim zaten videolarda göreceksiniz. Şimdi isterseniz arkadaşlar bir içeriğini göstereyim ben sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi istiyorsanız içeriğine bir bakalım. Gerçekten dediğim gibi güzel bir kaynak. Ee, ben T Y T matematiğini göstermek istiyorum sizlere. Yani diğer kaynakları da göstereceğim. Mesela arkadaşlar videolar, mesela dediğim gibi e, video çözümü var. Yani o yüzden tercih ettim. İstiyorsanız şöyle sorularına bakalım. Bayağı bana soruyorsun çünkü arkadaşlar. Yani kitap, hangi kitapları alıyorsun detaylıca göster demişsiniz. E, bu yüzden bayağı detaylı göstereceğim. Şöyle arkadaşlar mesela iki üç soru göstereyim ben sizlere. E, ben en sevdiğim kısım mesela şöyle öğreniyorum var. Burada kolay sorular var. Şöyle pekiştiriyorum var. Bir de üniversiteliyim var. Ve en güzel tarafı bunlar arkadaşlar, üniversiteliyim kısmı tamamıyla yeni nesil soru zaten. Şöyle göstereyim soruları. Ve bu şekilde bu şekilde ilerliyor, görüyorsunuz. Pekiştiriyorum. Şöyle üniversiteliyim varsa onu da göstereyim. Evet. Dur bir dakika. Ee, şurada olabilir. Yani bu şekilde tamamıyla yeni nesil sorular var. Evet arkadaşlar, bu sebepten dolayı ben bu yayınları da çözeceğim. Onun dışında arkadaşlar şimdi gelelim günün programına. Ee, bu metin yayınlarının setini göstermiş. Umarım bu video anlaşılır olmuştur. Almak isteyen arkadaşlar için bayağı yararlı olacağını düşünüyorum ben. Ee, bunları ben çözeceğim bu sene. Onun dışında arkadaşlar ben e, bu arada şöyle şeyleri de göstereyim. Diğerlerine geçmeden önce isterseniz bir de şöyle sözel ders olan coğrafyayı da göstereyim. Biliyorsunuz coğrafyada da e, harita bilgisi falan çok önemli. Mesela şöyle örnek göstereyim. Şu tarz bayağı renkli sorular var. Yani o yüzden sözel kısmı da çok güzel. Yani dediğim gibi fen kısmı da almayı düşünüyorum. Fen kısmı da gelirse onları da göstereyim ben sizlere. Şu anlık fen kısmı yok elimde. Bir de tarih yok. Onlar gelince onları da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Onun dışında bugünün programı ne? Ee, bugünün programı arkadaşlar matematikte sayı problemine artık düzenli bir şekilde problem çözmeye başlıyorum. Bugün de çözeceğim. Onun dışında metin yayınlarından geometri çözeceğim. Paragraf her zaman gibi çözüyorum. Biyolojide sınıflandırma konusundan devam edeceğim. İki kaynak birlikte ilerliyorum arkadaşlar ben biyolojide. Onun dışında da Tarihten e, coğrafya çalışacağım. Pardon, tarih demişim. Coğrafyadan harita konusuna çalışacağım. Biliyorsun co- pardon harita olmayacak arkadaşlar. İnsandan doğa mı falan o konu var işte, başlangıç konusu. Onun dışında da e, neydi diyebiliriz. Ha, sözcükte yapı konusunda da çalışacağım arkadaşlar. Biliyorsun ben coğrafya temelim yok. O yüzden coğrafya, coğrafya benim için çok önemli. O yüzden coğrafyaya birazcık daha önem vereceğim. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu şekilde. Şimdi istiyorsanız matematik ile devam edelim.
You spin like a whirlwind in my mind. Every day and through the night. Oh, you are all over the place in my mind. Trying to find a way to get to you. All over the place in my mind. Like a rumble, rumble in my head. You spin like a whirlwind in my mind. Every day and through the night. Oh, you are all over the place in my mind. Trying to find a way to get to you. All over the place in my mind. Like a rumble, rumble in my head. You spin like a whirlwind in my mind. Every day and through the night. Our love of a place in my mind.
Trying to find a way.
Evet arkadaşlar, şu an an itibariyle e, matematikte problemlerde sorularımı çözdüm. Şöyle sizlere göstermek istiyorum neler çözdüğümü. Bilgi Sarmal'dan çözdüm bu arada matematiği. Şu şekilde arkadaşlar. E, yani buradaki soruları çözdüm. Yapamadığım sorular oldu tabii de ben problemlerde önceden söylemiştim zorlandığımı. O yüzden ama artık yavaştan böyle oturduğunu fark ediyorum. O yüzden e, sürekli arkadaşlar mesela problemleri halletmek istiyorsanız yani sürekli soru çözün. Yani her gün en az bir on soru çözün. Ve yapamadığınız sorular arkadaşlar üzerinde bir on on beş dakika durun. Baktınız olmuyor, sonra çözüm videosunu izleyin arkadaşlar. Çözüm videosundan izledikten sonra ama anlamaya özen gösterin. Çünkü anlamasanız bir faydası olmuyor. Yarın unutuyorsunuz o soruyu. O yüzden yaparken yani problemleri çalıştıktan sonra veya test çözerken size, size tavsiyem o çözümü izledikten sonra yani ertesi gün o soruya tekrar bakabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar bu da bitmek üzere. Ee, ama benim hocam yayınlarının bir tane sıkıntısı var arkadaşlar. Mesela yaprakları kopuyor. Şu an coğrafya kopmaya başladı. Daha kitabı yeni aldım. Ve yavaş yavaş kopmaya başladı. Bu yüzden birazcık üzüldüm açıkçası. Çünkü düşünsene kitabı alıyorsunuz arkadaşlar. Daha ilk sayfasından kopmaya başlıyor. Ve daha hiçbir şey yapmadınız. Daha o kaç ay sizle birlikte olacaktı. Neyse bir de video ders defteri olduğu için onun için üzüldüm. Yoksa soru bankası olsa koparıp çözersiniz. Sıkıntı yok. Bir de arkadaşlar metin yayınlarının geometrisinden de üçgende açılara kadar çözdüm. Hatta üçgende açılardan da iki test çözdüm. Bu arada arkadaşlar size kanal önermek istiyorum geometri için. Pisagor'un Pisagor Akademi, Pisagor'un okulu mu ne öyle bir şey var arkadaşlar. O kanalı takip edebilirsiniz geometride. O kanalda güzel anlatıyor. Evet, diyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi matematik ve geometri çalıştım. Ee, biraz mola vereceğim yarım saat. Ve moladan sonra da arkadaşlar e, biyoloji ve biyoloji ve coğrafya olması lazım. O ikisine çalışacağım arkadaşlar. Şu an programı <laughs> gittim arkaya koydum. Ama biyoloji, coğrafya ve tarihe bakacağım. Ondan sonra da e, zaten sizlere durumdan bahsedeceğim arkadaşlar.
Stars are falling to your head. Stars are falling to your lips. Soul to soul and hand by hand. We are jumping from the cliff. We are flying like the wind. It was only crazy dream. You whisper you love me in my ear. And now we are jumping from the cliff. Fly, we are moths on the moon. Moon, bloody lake of our love. My Crazy moves on the moon. You, you.
Evet arkadaşlar, şu anda çalışmamı bitirdim. Ee, nasıl geçti diye sorarsanız bugün sekiz saat civarı çalıştım. Ee, birazcık A Y T'ye de başladım arkadaşlar yavaş yavaş. A Y T çalışmaya da başladım biliyorsunuz, zaten söylemiştim sizlere. Ee, A Y T için e, kaynaklarımı göstermemi istiyorsanız söyle, gösterebilirim arkadaşlar diğer videolarda. Onun dışında bugün sayı problemlerine çalıştım. Ben zaten önceden demiştim arkadaşlar problem çalışmaya başlayacağım. Başladım da zaten. Böyle düzenli problem çözmeye başlayacağım demiştim. Bugünden itibaren başladım. E, bugün günlerden cumartesi bu arada. Pazar günü benim tatil günüm arkadaşlar. Yani ben tüm gün çalışıyorum. E, sekiz saat civarı çalışıyorum. Pazar günleri de e, istediğimi yapıyorum. Mesela dizi izliyorum, film izliyorum. Ama onun dışında paragrafı da çözüyorum arkadaşlar pazar günleri. E, bugünkü çalışmamı bitirdim. E, şimdi videodan sonra birazcık tarih çalışırım arkadaşlar. Çünkü daha saat dokuz buçuk. Ben bugün on ikide yatarım. Çünkü yarın tatil günüm olduğu için istediğim saatte kalkıyorum bugün. Ama yine de siz e, böyle bir tatil programı yaparsanız size tavsiyem uyanma süreniz aynı olsun. Çünkü pazartesi uyanamayabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar e, sayı problemlerine çalıştım demiştim. Geometriden arkadaşlar biliyorsunuz metin yayınlarının e, doğruda açılarını çözdüm. Üçgende açılardan üç test, iki üç test çözdüm. Onun dışında biyo, e, geometride bu şekilde çalıştım. Birazcık konu anlatım dinledim arkadaşlar. Pisagor okulundan dinledim ben geometriyi. Kenan Kara'dan da dinledim. İkisinden de dinledim. Onun dışında e, biyolojide e, biyolojide de nereden bak dediğim gibi hücre bölünmelerine geçiş yaptım arkadaşlar. Oradan üç dört test civarı çözdüm. E, birazcık tarih çalıştım, coğrafya çalıştım ve dil bilgisine çalıştım arkadaşlar. Dil bilgisi de gerçekten önemli. E, çünkü yedi soru falan çıkıyor galiba Türkçeden. Eskiden on birdi. Geçen sene yedi tane çıktı. Ben şaşırdım. Daha doğrusu geçen sene demeyeyim, bu sene iki bin yirmide. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu şekilde. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ve video fikirlerini de yoruma yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.
One mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than six miles on Friday morning.